Onur Altan Otomotiv'den Arif ben. Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda yeni Egea Sedan bir nokta dört benzinli motorunu ve Urban donanımındaki aracımızı hep birlikte tanıyacağız. Atmosferik motor olarak karşımıza çıkan bir nokta dört benzinli motorumuzun özelliklerine baktığımız zaman doksan beş beygir gücüne sahip, yüz yirmi yedi Newton metre tork üreterek oldukça performanslı bir motor yapı sistemine sahiptir. Bu aracımızın motoru dört silindirli on altı valve olup altı ileri manuel vites olarak karşımıza çıkmaktadır. Ortalama yakıt tüketimine baktığımızda yüz kilometrede altı nokta dört litre yakıt tüketmektedir. Aracımızın hızlanma performansı ise on bir nokta sekiz saniyede yüz kilometre hıza ulaşabilmektedir. Aracımızın tasarım ve stil özelliklerine bakacak olursak yeni Fiat logolu ön ızgara panelimiz, imza L E D gündüz sürüş farları, yüzde on beşe kadar verimlilik sağlayan full L E D ön farlar, viraj içi aydınlatmalı krom detaylı sis farları ile yeni bir dört Urban aracımızda özel bir hava katılmıştır. Satin krom kapı kolları, elektrikli olarak ayarlanabilen buğu çözücülü gövde rengi dış dikiz aynalarımız, aynı zamanda opsiyonel olarak sunulan on altı inç alaşımlı jantlarımız araçla bütünleşmektedir. Arka stop led farlar, park sensörümüz, aracımızın tasarım ve stil özelliklerini tamamlamakla birlikte uzaktan kumanda ile açılan beş yüz yirmi litrelik bir bagaj hacmine sahiptir. Aracımızın konfor ve fonksiyonel özelliklerine baktığımızda üç nokta beş inçlik sürücü gösterge panelimiz, araç içi Bluetooth telefon bağlantısı ve sesli komut sistemiyle görüşme, hız sabitleme sistemimiz, yükseklik ve derinlik ayarlı krom detaylı direksiyonumuz, aynı zamanda direksiyonumuz ve vites topuzumuz deri kaplamalı olarak karşımıza çıkmaktadır. City fonksiyonlu elektrikli direksiyon sistemimiz, krom detaylı otomatik klimamız, yedi inç dokunmatik ekranlı Android Auto destekli tablet ekranımız, on iki voltluk şarj cihaz yeri girişimiz ve U S B girişimiz mevcuttur. Aracımızın güvenlik donanım özelliklerine bakacak olursak A B S, E S P, A S R gibi bütün elektronik fren sistemleri mevcut olup bunlara ek olarak yokuş kalkış destek sistemi, lastik basınç kontrol sistemi, sürücü ve yolcu ön hava yastıkları, yan ve perde hava yastıkları ile güvenlik donanım özellikleri tamamlanmaktadır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takipte kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.